Efeler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay aramıza katıldılar.
Efeler halkının deprem konusundaki bilinç ve duyarlılığını yükseltmek isteyen Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, kentte yaşayanlarla konunun uzmanlarını buluşturmaya devam ediyor.
Aydın üzerine bundan sonra bir şey yazabilirim <laughs> bilmiyorum.
Bu kapsamda kente gelen yüksek jeofizik mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, deprem için ne yapmalı başlıklı konferansta vatandaşlara hayati bilgiler verdi.
Ee, teklif kitaplarındayım pek çok ama konuşmaya geçelim. Yani yerle bir oldu.
Nevzat Biçer Nikah ve Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen etkinliğe meslek odası ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı.
Neden? Rezonansa girmiş. Rezonansa girmiş. Yapısal deprem yönetmeliğine göre olmuş ama rezonansa göre gelmiş, yıkılmış.
Depremin bazı siyasetçilerin söylemlerinde olduğu gibi ilahi takdir ve kader olmadığını belirten Profesör Doktor Ercan şunları söyledi.
Yüzde altmışa çıktı arkadaşlar. Demek ki yer çok önemli. Aydın Efeler'de çok kaba söylüyorum, yapı yüksekliği altı katı geçmemesi lazım.
Ercan'ın konuşmasından sonra sahneye çıkarak söz alan Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay şöyle konuştu.
Deprem olduktan sonra oda başkanlarımızla belediye meclis üyelerimiz hep birlikte toplandılar. Toplandık. Onların bir on üç maddelik, değil mi? on üç mü on iki maddelik bir bundan sonra verilecek olan ruhsatlarla ilgili olarak kararlar aldık Efeler Belediyesi olarak. Bundan sonra yapılacak olan inşaatlarda neler isteneceğiyle ilgili o kararları belediye meclisimiz uyguluyor, Efeler Belediyesi uyguluyor. O nedenle rahat olun arkadaşlar.
Etkinlik Başkan Atay'ın Övgün Ahmet Ercan'a çiçek takdim etmesiyle son buldu.